Arkadaşlar içindeki suyu girdaba dönüştüreceğiz. Ve bu videoyu 50.000 like istiyorum. 25 like de olur. Yine manyak deney. Beren de yanında bir şeylerle uğraşıyor işte. Bu arada Beren'e de abone olmayı unutmayın. Kendisi bir gününü anlatan videolar çekmeyi düşünüyor. Bu arada hadi bakalım videoya geçelim. Dorororon, dorororon, dorororon.
Şaka oğlum, şaka yöntemlerini deneyeceğiz.
Bakın konuşuyor bak. Bu arada bir dakika oldu başlayalı. Bir dakika oluyor.
Oldu olacaktı.
Hatta oldu. Hatta oluyor. 55, 58 ve 60 olduğunda da. Biraz sen yardım ettiğin daha büyük olmuştu bu. Biz bunu birkaç kere denedik arkadaşlar. Birkaç kere başarısız olduk. Su döküldü, bardak kırıldı.
Şapşiklik yaptım.
Evet. Az önce de şapşiklik yaptı, kafamı şey yaptı. Ondan bir öncekinde de videoyu kapattı her şey dümdüz giderken. İşte. Nar tohumu çıkartıyor yanımda da. Peçeteyi ıslattı, nar tohumu çıkartıyor.
Neden?
Bu arada 100.000 like, 100 like gelirse bunun otomatiğini yapacağım.
<laughs>
Hadi bakalım. Bacağıma geliyorsun. Bacağıma su geliyor. Bacağıma nasıl su geldi ya? Ama yağmur mu yağıyor içeriye?
Yok.
Elimi, çünkü bacağıma yağmur gelip gelip duruyor. Bir de damla.
O senin şapşikliğin yüzünden olabilir mi?
Ya da şaka yaptım. Beren kanalına abone olun. Hem de çok olun. Beren kendine yara bandı mı yapmak için yaptın o kadar şeyi?
Hayır.
Ve bu videodan sonra bir dakika sonra Beren'le bir video daha çekeceğiz. Onda da nar tohumu çıkartacağız.
Bugün kaçıncı? 20. videomuz.
Evet, <laughs> 20 video oldu. Hepsinde de bir yanlışımız oldu. Su döküldü yere.
<laughs>
Beren şapşiklik yaptı. Videoyu bitirdi. Videoyu sildi, sonra tekrar yaptı. Şapşik misin?
Aha. Ha, şapşiyim.
Ne yapıyorsun ya? Kaşa su sorulur mu?
Bak bunu yaptım.
Ne yapıyorsun? Dur, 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 dur.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, küçük bir peçete yap. Oy, tamam. Güzel, güzel. Şey demiyorum.
Limon sıkıyorum bakın.
Oo Beren.
Ha.
Bak içine kağıt attım nasıl dönüyor. Oha Beren ne yapıyorsun ya?
<laughs> Peçeteyi ıslatıyorum. <laughs> Bu benim deneyim.
Ya bir çekil ya. Aynı evde yaşadığımıza inanamıyorum. Yani aynı apartmanda yaşamıyoruz. Aynı şapşik evde yaşamıyoruz. Aynı şapşik ev aynısında yaşıyoruz. İşte ikimizin sen bekliyorum Beren. Bunun açıklaması ne?
<laughs> Bebek dili.
Bütün narlar yere döküldü. Gidip onları toplasana sen. Onları yapar.
Ben hizmetçi miyim?
Onlar tohumunu çıkartırsın.
<laughs> Şu anda bu kağıt deneyi oldu.
<laughs> Girdaplar kağıtları kaldırır mı? Buna dönüştük şimdi. Kaldırır. Bayağı da kaldırır. Beren ya sokma.
<laughs>
Daha iyisini çekelim diyor. Hem de şapşiklik yapıyor. Sonra da 30 video olacak ya sayı.
30 tane olabilir.
Üstü kapalı yapayım da görsen. Bunun üstünü kapatıklı yapayım da.
<laughs>
Nereden su sıkacaksın hadi?
Nereden su sıkacağım? Görürsün.
Anne Beren videoma karışıyor. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Yok gelmedik gelmedik bakın.
Şimdi sonuna geldik. Plaz kaldı.
Allah Allah. <laughs> Ve don.
Ve bir